Çocuklar merhaba. Şimdi kitabımıza kaldığımız yerden devam edelim. Ne diyorduk? Evdeyiz ama tatilde değiliz. Şimdi dersimize devam edelim. Şimdi ne görüyoruz burada? Evet, bir tırtıl. Şimdi kutuya bu gördüğümüz tırtıldan daha kısa bir tırtıl çizeceğiz. Hadi bakalım. Şimdi daha kısa bir tırtıl çizelim. Şöyle daha kısa bir tırtılımız. Tırtılımızın gözleri, ağzı. Şöyle de antenlerini yapalım. Şöyle de ayakları. Evet. Evet. Şimdi kutuya daha kısa bir tırtıl çizdik. Burada bizden istenen uzun saplı çiçekleri istediğimiz renge boyayacağız. Bakalım uzun saplı olanlar hangileri? Bakıyorum, şu uzun saplı değil mi? Diğeri ondan kısa. Önce şu uzun saplı olanları şöyle bir işaretleyelim. Ve çiçeğimizi kırmızıya boyayabiliriz. Şöyle kaç tane varmış uzun saplı çiçek? Bir, iki ve üç. Üç tane uzun saplı çiçeğimizi kırmızıya boyadık. Çocuklar, kovadan akan boyanın rengi neydi? Evet, aferin. Çok iyi bildiniz. Mavi. Şimdi burada kovadan akan boyaları şuraya boyamamızı istiyor bizden. Hemen mavi boyamızla kovamızın altındaki boşlukları boyayalım. Mavi boyamızla boş olan yerleri bu şekilde boyuyoruz.
Şimdi burada bu resimlerin içinden mavi olanları bulalım ve yuvarlak içine alalım. Bakalım neler varmış mavi. Evet, mavi bir kelebek. Hemen yuvarlak içine aldık. Başka ne var? Evet, mavi bir nazar boncuğu. Başka? Dikkat edelim. Mavi bir kuş. Onu da yuvarlak içine aldık. Başka ben bir tane daha görüyorum. Siz de gördünüz mü? Evet, mavi balonlar. Bunu da yuvarlak içine aldık. Şimdi burada denizi mavi boyamızla boyuyoruz. Mavi dalgalar oluşturacağız. Hemen mavi boyalarımızı alıyoruz ve geminin altını mavi rengimizle bu şekilde dalgalar oluşturuyoruz. Evet, dalgalı bir deniz yaptık.